Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Türkiye'de örnek hizmetler yaptıran muhtarlarımızla röportajlarımıza devam ediyoruz. Burası Erzurum Aziziye ilçesi Başçakmak Mahallesi. Daha önce burası köydü. Tüm şehir yasasıyla mahalle oldu. Ali Yalçın muhtarımız ve ağzı arkadaşımız Raif Efitli ile e, bu hizmeti ne zaman yaptırdığını öncelikle sormak istiyoruz.
Evet. Öncelikle ben e, Türkiye'de Muhtarlar Sesi e, programı Süleyman abiye çok teşekkür ediyorum sesimizi duyurduğu için.
Sağ olun.
Allah razı olsun, böyle programların devamını diliyorum.
Cümlemizden.
Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum yapmış olduğu hizmetlerden dolayı. Gurur verici e, hizmetler yapıyor. Allah razı olsun. Allah yar ve yardımcısı olsun.
Amin. Muhtarlarımıza ne yaptı sayın izleyiciler? Sahip çıktı. Ülkemizin refah seviyesini yükseltmek için.
Ülkemize, öncelikle ülkemize sahip çıktı.
Evet. Evet. Öncelikle ülkemize sahip çıktı ve refah seviyesini.
Geçmişimize sahip çıktı. Yani her yer, her gittiği yerde bizim söyleyeceğimiz sözleri söylediği için ona çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet. Allah razı olsun. Allah sağlık, sıhhat, uzun ömürler versin.
Yani içimizden geldiği gibi konuşuyor. Allah razı olsun. Allah sağlık sıhhatini artırsın.
Amin.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum Mehmet Sekmen Bey'e katkılarından dolayı. Zaten hayır, burayı Aziziye Belediyesi e, Muhammed Cevdet Orhan Bey'e çok çok teşekkür ve ekibine.
Büyükşehir'i mi yaptı muhtarım burayı? Yani Uğur Bey şöyle ekranda güzel bir şekilde gösterelim.
Allah razı olsun.
Yani ilçelerde olmayan güzel bir ne yapmış?
Geçen sene biz düğün salonu yaptı. Yani geçen sene biz müracaatımızı yaptık.
Evet.
Çok acil ihtiyacımız var dedik. O da bizim yani sesimize kulak verdi. Hemen başlattı ve bitirdi. Yani biz de üzerimize düşen komşu olarak gereken yani dekorasyonunda katkıda bulunduk, yaptık. E böyle şeyler çok güzel. Çünkü halkımız yani en azından düğün salonlarında yani düğünlerini rahat yapıyorlar. Yani mağdur olmuyorlar. Mutfağıdır, işte e, lavabosıdır, her şey dört dörtlük oldu. Yani Allah razı olsun belediye başkanımızdan da, e, onun ekibinden de. Geçen sene e, yine yirmi üç Nisan'da temelini attığımız köy konağımızı da bitirdik. Altları cami lavabosu olmak üzere, işte e, yan tarafı Kur'an kursu olmak üzere orayı da bitirdik köy konağını. Tabii ki belediyenin katkılarıyla. Allah razı olsun. Yani her gittiğimizde her sıkıntımıza cevap veriyor.
Evet. Yani
Bizlere yardımcı oluyor. Yani Allah razı olsun diyorum yani.
Evet sayın izleyiciler, Aziziye e, e, ilçesinde e, yani yaklaşık on on beş mahalle ziyaret ettim. Bütün hem vatandaşlar memnun Aziziye Belediye Başkanı Muhammed Cevdet Orhan abimizden hem de muhtarlarımız memnun. Çünkü Türkiye'ye de örnek hizmetler ne yapmış? Mahalleye dönüşen kırsal mahallelere hizmet yapmış arkadaşlar.
Evet.
E, bu derneği de e, Raif azamıza soruyoruz. Derneğimiz nerede efendim?
Şu anda köyümüze ait derneğimiz var. Bu derneğimiz de Erzurum'da olan Başçakmak köylülerine ait.
Evet. Evet.
Yalnız köyümüze de ait derneğimizi kurmuşuz. Köyümüzün de derneği var.
Evet.
Her ikisi de faaliyette şu anda.
Evet. Sayın izleyiciler, dernekler, birlikler bir e, yerleşim yerinin, mahallenin, köyün, halkın kalkınmasında birinci öncelik, e, öncelik sağlayan birimler, kuruluşlar. Mutlak bu dernekleri, birlikleri vatandaşlarımız da ne yapmalı? Desteklemeli. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bu ellerimiz birleştiğinde ne oluyor? Daha bir kuvvetli oluyoruz.
Aynen öyle.
Evet.
İşte hizmet alanında üretmiş olduğumuz ürünün daha pazar pazar alanında girdilerin azalması, e, ürettiğimiz ürünlerin daha yüksek fiyatlara satılması için bir dernekler ve birlikler, kooperatifler ne yapıyor? Çaba sarf ediyor. Mutlaka bunlar da halkımız desteklenmeli sayın izleyiciler.
Evet. Köyümüzün köyümüzün derneği mesela e, Allah razı olsun tabii ki destekleniyor. Köyden geçmiş göçmüş gitmiş olsa bile adamın burada mezarlığı var, camisi var, hatıraları var, anıları var.
Anısı var. Evet.
Anıları var, evet.
Anıları var.
Ve bu dernek yani yaşaması lazım ki adamın mezarlığına hizmet etsin, camisine hizmet etsin.
Evet. Evet.
Bu derneklerin desteklenmesi lazım illa ki yani.
Mutlaka. Evet.
Çünkü yani bizim mesela ben göçsem gitsem de ben burada elli yıllık veya atam dedem yaşadığı bir yerin bir yaşaması lazım.
Evet.
Yani bunun için de dernekleri desteklememiz lazım.
Evet.
Allah razı olsun destekleniyoruz zaten.
Evet. Evet, şöyle de bir örnek benzetme de yapmak istiyorum. İşte Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi sayın izleyiciler, Türkiye genelinde muhtarlarımızın özlük haklarının iyileştirilmesi ve yapılan ve yapılması gereken hizmetleri e, ve bir muhtarın yapmış olduğu hizmetin diğer muhtarlara da örnek teşkil etmesi için ne yaptık? Bizi de kim destekledi? Muhtarlar ve dernekler destekledi. E, kim kazandı? Muhtarlarımız kazandı. İşte halk da eğer dernekleri desteklerse, birlikleri desteklerse kendileri kazanırlar. İşte üç dönem muhtarlık yapan arkadaşlara hep sorduk. Ee, işte Kumluyazı muhtarımız Refik Güler abimiz de dedi ki Süleyman Bey elli sekiz Türk lirası alıyorduk. Allah razı olsun dedi. Şimdi muhtarlarımız neye kavuştu? Asgari ücrete kavuştu ve sosyal güvenlik primi kapsamına alındı.
Evet.
İşte bu da ne oldu?
Alındı, evet.
Neyle oldu? Birlik ile oldu. Muhtarların bizi kendi gazetelerini, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesini desteklemeleri sayesinde oldu. Türkiye'deki bütün muhtarlara ve dernek başkanlarımıza da teşekkür ediyoruz. Muhtar arkadaşımıza da tebrik etmek istiyorum. Ee, güzel de bir cami yaptırmışsınız.
Evet, camimiz e, iki bin beş yılında e, Başlamış olup Allah razı olsun yapanlardan, yaptıranlardan ve bizim de işte katkılarımızdan bu hale geldi.
Ee, Evet.
İnşallah tabii ki bizden sonra da sonra gelenlerden, sonra önce de işte yapılanlardan, herkesten Allah razı olsun.
Evet. Şunu da belirtmek istiyorum. İşte Türkiye'yi geziyorum arkadaşlar. Ee, Türkiye'de örnek bir, yani caminin de müştemiliyatı e, çok güzel. Türkiye'ye örnek bir şekilde o kadar pırıl pırıl güzel de bir dizayn etmiş. Kim düşünmüşse ondan da Allah razı olsun diyoruz. Destekleyenlerin de.
Evet.
Yani V C'si, tuvaleti, o abdest alma şadırvanı şeyi ne kadar güzel olmuş.
Evet.
Yani insan oraya bir girdiğinde yani V C olduğunu e, tahmin bile edemiyor.
Çok güzel. Evet.
Doğru mu efendim?
Aynen aynen. Zaten dışarıdan görenler köy konağı olduğunu sanıyor.
Pırıl. Evet. Evet. Pırıl pırıl. İçerisi de pırıl pırıl. Yani dizaynı çok güzel yapmış. İçeri güzel bir çam. İşte yerinin fayansı, temizliği e, anlatmaya gerek yok. İşte aslan yattığı yerden belli olur e, cümlesini en güzel de örnek. İşte dün de arkadaşlara da izlettim. Köy okulunun tuvaletine bakamıyorsun bile. Bırak içeri girmeyi. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Yani işte biz mutlak yöneticilerimize ne düşüyor?
Aynen.
Görev düşüyor arkadaşlar. Onu da belirtelim. Muhtarım, altyapısı kanalizasyon yapılmış mı efendim?
Altyapısı burası deprem konutu olduğu için deprem konutları yani o iki bin dört yılında e, e, yapılmış ama yapılan hatalar var. İnşallah biz de yetkililere bildirdik. Onlar da ilgileniyorlar. E, zamanı geldiği zaman da bazı hatalar düzelle-, düzeltilecek. Bunlar da onarılacak yani.
Evet, bir de e, biz işte basın olarak yani e, basın her zaman gördüğünü yazmalı, ne yapmalı? Gördüğünü de çekmeli. E, sokakların çamurdan ne zaman kurtulacak?
Biz onun sözünü belediye başkanımızdan aldık. Allah nasip ederse e, yani Mayıs ayının on beşinde başlamayı düşünüyorlar.
Mayıs geçtik efendim. Haziran.
Şey, Haziran, Haziran'ın on beşinde, özür dilerim.
Haziran pardon. <laughs> Evet. Evet.
Haziran'ın on beşinde ihaleye çıkmış. İnşallah faaliyet göstermeye başlayacak. Yani bu yıl sonunda Başçakmak Mahallesi'nin tüm e, yolları çamurdan kurtulmuş olacak.
Evet, ne kadar güzel sayın izleyiciler. Belediye başkanımızın zaten çok güzel hizmetlerini gördük. Buranın da parke taşı tamamlanıyor diyoruz.
Evet.
Halkın sevgisini kazanan bir Aziziye Belediye Başkanımız var sayın izleyiciler. Onu da belirtmek istiyorum. Kendisine sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Geçen e, ziyaret etmek için gittiğimizde Ankara'dan dönmemişti. İnşallah önümüzdeki hafta ziyaret ederiz kendisini. Bir tanışma e, fırsatı buluruz diyoruz.
İnşallah, evet.
E, bir de muhtarımın işte kaç mahalleden, sokaktan oluşuyor oralar? Sokak ismini aldı, doğru mu?
Bizim e, köy e, Aziye'nin en, en büyük köyü Başçakmak Mahallesi. Aziye'nin en büyük Başçakmak köyü olarak yani kırk beş bin metrekare kilit taş ihtiyacımız olduğunu bildirdiler.
Yani biraz fazla olduğu için bir yıl ertelendik. İşte burası biraz büyük olduğu için bir yıl sonraya kaldı.
Evet.
Evet.
Ama kırk beş bin e, çok bir büyük rakam değil. Ben mesela az önce size de söyledim. Kahramanmaraş on iki Şubat Belediye Başkanı Hanifi Mahçiçek Türkiye'de örnek bir belediye başkanımız hizmetleriyle e, elli bin metrekare, elli beş bin metrekare parke taşıdı, döşemiş olduğu mahalleye dönüşen köylere ve beldeler de biliyorsunuz mahalle oldular.
Evet. Evet.
Döşemiş olduğu yerlere denk geldim.
Tabii biliyorum.
Bir otuz bin metre, elli beş bin metre çok döşediği, kırk bin metrekare döşediği çok yerlere denk geldik. Burada da belediye başkanımız Muhammed Orhan Cevdet Beyefendi döşeyeceğine inanıyoruz. E, çünkü hizmet, yapılan hizmetler yapacağının teminatıdır diyoruz.
Evet. Yaptıkları yapacaklarının teminatıdır.
Muhtar artık, evet.
Evet.
E, eklemek istediğimiz başka konu var mı muhtarım?
Ben e, son olarak yani böyle bir program yaptığınız için Muhtarların Sesi, Türkiye Muhtarların Sesi çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok önemli programlar bunlar. En azından hem e, teşekkürlerimizi e, gönderiyoruz hem de ihtiyaçlarımı bildi, ihtiyaçlarımızı bildiriyoruz. Yani çok iyi oluyor. İnşallah başarılarınızın devamını diliyorum. Süleyman abi çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Biz de size teşekkür ediyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ni desteklediğiniz için.
Buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederim.
Destekliyoruz, evet.